Evet. Başlıyoruz.
Başlayalım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öğren Pana... Pana... <laughs>
ÖĞREN panayırı. <laughs> ÖĞREN paylaş.
ÖĞREN Paylaş.
Şimdi senin şuradaki göstergelerini görüyorsun.
Evet.
Buradaki kon mantık şuradaki konumdaki şeklin alta uydurduğuna göre bakacaksın. Bak en üst, hepsini en üste çekmiş şurada.
Olmadı abi.
İki tırnak zaten, ya üstte olacak ya altta olacak. En üstte çekilen konumu burada bul. Burada. Hop bir ayarlı. Senin bin iki yüz elli amper şalterin var. üç çarpı yüz yirmi kablon var.
Tamam.
üç çarpı yüz yirmi kablo yönetmeliğe göre dokuz yüz otuz ampere kadar ayarlaman lazım.
Tamam.
Ben de telefondan baktım, sıfır virgül yetmiş dörde kadar sıkıntı yok.
dört.
sıfır virgül yetmiş dört yok, sıfır virgül yetmiş iki var. sıfır virgül yetmiş iki olması için çarpanının en üstteki, soldaki en üstte üç tanesi en altta olacak. Yani bunu kontrol kalemiyle sağ üç tanesini alta doğru indireceksin.
Şöyle.
Evet.
Pardon. bir, iki, üç.
Aynen. Şimdi senin bin iki yüz elli çarpı sıfır virgül yetmiş iki amperden, onu da hesaplayalım hemen.
Kaçla kaçı çarpacağız?
Bir, kendi ana şalterinin amperini bin iki yüz elli, senin kendi şalteri sıfır,
Hepsi iki tane.
sıfır virgül yetmiş iki ile çarptığın zaman sen bu şalterin dokuz ampere kadar sınırlandırdın. dokuz ampere geçtikten sonra bu şalterin fazla yüklenmeden dolayı açma yapacak. Bu sefer senin kabloların ısınmasını engelleyecek.
Tamam, peki bunlar ne?
Onlar da zamanla ilgili şeyler. Açma zamanı ne kadar şey olsun falan diye. Bunları çok fazla ben şu anda şey yapmıyorum.
Tamam.
Geç açsın diye adamlar buraya kendileri otomatikman ayarlamış. Onu da çok şeyim yok.
Bu, bu şuradaki tek tık ne?
Bu amper fazlalığı.
Tek tık var burada.
Onu da bilmiyorum. Çok detayını bilmiyorum.
Tamam.
Sadece amper ayarlamasına kadar biliyorum. Bir de zamanlarını da biliyorum da zamanları ayarlaması çok şey yapmıyorum. Ya da ne bileyim işte yüzde elli yük, yüzde yüz yük muhabbetleri var. yüzde elli çalışsın, yüzde yüz çalışsın, ötsün. Bayağı kapsamları var. Ben sadece şuradaki amper benim için önemli. Yangına sebebiyet verdiği için.
Tamam. Ee,
Sen bundan atlatmış oldun. dokuz ampere sınırlandırmış oldun.
tamam.
dokuz yüz mü? Niye dokuz yüz yirmi beş?